Keşke canım alaydı da o kızı evime sokmasaydı. Çoluğumun çocuğumun geleceğini bitirdi.
Önce yakınlık kurdu, ardından yalanlarla adeta hipnotize etti. Üstünüzde büyü var yalanıyla otuz beş milyon liralık vurgun yaptı.
Bu kağıtları yakar yakar koklardı. Gel derdi, benim, benim de kafamı böyle bastırırdı. Sen de kokla.
O dolandırıcılık çetesini Ekol T V gündeme getirdi. Yeni kurbanları ortaya çıkmaya başladı.
Üç katlı pansiyonum, arabam, yedi yüz elli bin T L param, onun dışında oğlumun doksan bin lira gibi e, parası.
Onlardan biri de Tuna çifti. Vurgun planı şüphelinin çiftin güvenini kazanmasıyla başladı.
Murat Tuna yaklaşık yirmi beş yıldır tanıdığı kadına inandı, güvendi. Hatta kızı gibi gördü. Dolandırıcı kadınsa ailesinin içine usul usul girdi, onlardan biriymiş gibi davrandı. Ancak aklındaki plan çok başkaydı.
Çocukluğunu vermiş, alın terine göz dikmeye girmiş benim evime.
Eve sık sık girip çıkan kadın, üzerinizde büyü var yalanıyla çifti korkuttu.
Evlerini, arabalarını ve bir milyon lirasını aldılar. Yetmedi. Bir de evlerine girip gizli gizli büyü yaptılar. Yastıklara muska yerleştirdiler.
Temizlik yapayım, yastıkları falan çıkarttım da eşimin yastığının altında muska buldum. Cinler falan var dedi. Ben de üç harfler var. Üç harfler beni öpüp uyandırıyor Nadire abla dedi. Bana derdi ters düşme. Üç harfleri senin üstüne gönderin. Ben de korkardım, tırsardım. Kes sesini sen, kadın haline karışma derdi. Bak üç harfleri senin üstüne yollarım. Eşinden boşandırırım.
O kadarla da yetinmedi. Eve sürekli hoca kisvesi altında insanlar getirdi.
Ben eşimi tanıyamadım. Eşim resmen bir çok uyanık bir eşim var. Sonradan adam bir mallaşmaya başladı. Böyle ben, Nadire benim kafam duruyor, Nadire benim kafam duruyor. Hepimiz öyleydik. Çoluk çocuğumla dördümüz de böyle mal gibiydik. Meğerse bunun et, şey, etkileriymiş.
Ardından da Murat Tuna'dan bol kazançlı yatırım vaadiyle vekaletname aldı. Sonrası çorap söküğü gibi geldi.
Bu taşınmazların tamamını üzerine geçirmiş.
Önce arabadan başladı. Arabamızı aldı. Eşimin aklına girdiler. Evimizin üçünü tamamen üstlerine geçirdiler. Beni eşek gibi kullanıyordu.
Çift başlarına geleni anladığında çoktan otuz beş milyonluk mal varlıklarından olmuştu. Şimdi bir umut giden paralarının geri gelmesini bekliyorlar.
Annelik yaptık, babalık yaptı eşim benim. Ama bu büyük bir darbe vurdu bizi.